Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu hareketin temel kavramları olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından okullarımızda okutulmakta olan 9. sınıf Fizik ders kitabının 108. sayfasında yer alan 17. alıştırma testi olacak sevgili arkadaşlar. Hatırlatmamı yapıyorum. Biliyorsunuz tüm testleri sayfa sayfa çözüyorum arkadaşlar. Buraya oynatma listesini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda kitabımıza ait tüm testleri, alıştırmaları sıra sizde, ölçme değerlendirmelerin hepsini sayfa sayfa bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videolarım var. Arkadaşlarımız çok teveccüh gösteriyor. Teşekkür ediyorum. Buraya oynatma listesini onu da koyarım. MEB soruları için de ayrıca oynatma listem var. Onu da hatırlatırım. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederiz emekleri için. Ben de size soruyu çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, bir cismin, bir hareketlinin hız büyüklüğü ile süratinin aynı olduğu, yani eşit olduğu birbirine durumlara günlük hayattan örnek veriniz. Sevgili arkadaşlar, hemen bu soruyu ben öbür videomda söyledim. 16. soruyla paralel düşünmenizi istiyorum. 16. soruya da bakmışsınızdır inşallah. Ne zaman aynı oluyordu arkadaşlar? Doğrusal bir yörüngede hareket edince. A noktasından B noktasına bir hareketli böyle uzun yollar çizerek değil, dümdük, dümdüz şu yolu izleyerek gelirse. Bak bu benim ne oluyor sevgili arkadaşlar? Yer değiştirmem aynı zamanda alınan yol da oluyor. Alınan yol. Yani yer değiştirme eşit olmalı alınan yola. Neyse bunu yazsam da olur. Alınan yol değil mi? Alınan yol eşittir yer değiştirme büyüklüğü. Büyüklüğü. Evet. Eczaneye gönderirseniz bu yazımı onlar okur arkadaşlar. Ancak eczacılar okuyabiliyor bu yazıları. <laughs> Evet. Neyse seslendirdiğim için sıkıntı yok. Şimdi o zaman günlük hayatta ne verebiliriz? Arkadaşlar valla benim aklıma gelen en komik şu oldu. Yani en güzeli. Bak yukarıdan bakıyoruz. Ben sana ne çiziyorum? 3 kulvar çizeyim. Arkadaşlar benim aklıma ne geldi biliyor musunuz? 100 metre yarışı. Atletizmde 100 metre yarışı var ya, dümdüz yolda koşuyorlar değil mi? Bak bir atlet buradan bu kulvar üzerinden yukarıdan bakışı çizdim. Buradan bir atlet, buradan bir atlet. 100 metre dümdüz koşuyor. Bak burada alınan yol da yer değiştirmede aynı. 100 metre koşusu. Düz yolda tabii ki böyle yukarı istiyor. Mesela sevgili arkadaşlar onu da ben sana hemencecik anlatayım. Bak bir stadyumu düşün. Şurası saha. Biliyorsunuz futbol şeyi de burada. Atletizm pisti de bunun yanında oluyor arkadaşlar. Atletizm pisti. 100 metre yarışı şurada olur. Buradan buraya konuşur. Mesela 200 metre deseydi bu olmazdı. Neden olmazdı? 200 metre yarışı şuradan başlıyor, şurada bitiyor arkadaşlar. Bak burada alınan yolla Yer değiştirmeler farklı. 400 metrede de öyle. Ama 100 metrede dümdüz yol koşuluyor. O olur. Benim aklıma en güzel gelen bu oldu arkadaşlar. Ya da artık düz bir yolda dedikten sonra düz bir yolda ilerleyen araba, tren, otobüs böyle çoğaltabilirsin. O da nasıl mesela? Dümdüz bir ray olabilir değil mi arkadaşlar? Tren böyle bir yolda gidiyordur. Mesela 3 kilometre boyunca hiç sapmadan gitmiştir dümdüz yolda. Trenin yer değiştirmesi de alınan yolda aynıdır. Şimdi atılan ok diyeceğim ama arkadaşlar onda da şey var yani eğer size öyle bir örnek verirlerse şöyle söyleyeyim ben size. Bak burası hedef tahtası olsun. Şurada da bir okçu olsun. Şöyle. Hop Mete Gazoz mesela. Atıyor. Şimdi çoğu insan bunun böyle okun böyle gittiğini zannediyor. Hayır arkadaşlar. Oklar da şöyle atılıyor. Oklar böyle gidiyor. Yani hedefi tutturmak için Mete Gazoz da öyle yapıyor. Şuradan şu kırmızı yapayım hatta. Okun izlediği yol bu. Hatta mermiler de öyledir arkadaşlar. Hiçbir cisim yer çekimine karşı şöyle dümdüz yol alamaz. Yani öyle bir örnek verilecek olursa bunu kabul etmeyin. Çünkü yer çekiminden dolayı bu mesela dümdüz attığını düşün, bu şöyle gider. Yer çekimi bunu aşağıya doğru alır. O mesela keskin nişancılar, <laughs> ben sana sanki askeri eğitim veriyormuşum gibi oldum ama askeri şeyciler dürbünden görür ya, şöyle artıyı görür. O mesela şu güzergahı izleyerek bulduğu noktayı belirler yani. Asla ve asla yer çekiminin olduğu yerde dümdüz böyle bir hareket olmaz. Ha bu tren biz 100 metreden öyle gidiyor. Çünkü yere dokunarak gittiğimiz için burada sapma söz konusu değil zaten. Tamam mı? Dümdüz yol. Yani sevgili arkadaşlar düz bir yolda ilerleyen herhangi bir cismin yaptığı yer değiştirme, hareket günlük hayattan örnek olarak verilebilir. Bana gelen, benim aklıma ilk gelen de 100 metre gayet de güzel bir örnek oldu bana sorarsanız. 100 metre yarışı olabilir. Salonlarda 60 metre koşulur mesela. Kapalı salonlarda da salon atletizm yarışmaları olur ya. Orada da arkadaşlar 100 metrenin yerine 60 metre koşulur. O da mesela buna örnek verilebilir. Evet, bu da kısa sürmüş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoya tıkladığınızda oynatma listesindesindir diye tahmin ediyorum. 18. soruya geçiş yapabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listesinin linkini koydum. Kitaba ait tüm testler sayfa sayfa burada var. Her sayfa numarasına göre konu anlatım videoları var. Oynatma listesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bütün testlerin çözümleri ayrı bir oynatma listesi. Burada görebilirsiniz. Konu anlatım, kazanım kavrama testleri, sınıf içi ölçme etkinlikleri de örnek ölçme araçları arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.